Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte pratik Kayseri yağlaması yapıyoruz. Bu benim öyle çok sevdiğim, çok hızlıca yapabileceğiniz, az malzemeyle yapabileceğiniz ve sonunda böyle çok ihtişamlı, görkemli gözüken yemeklerden bir tanesi. Malzemelere bakalım. Yarım kilo kıyma kullanıyorum. Orta yağlı kıyma tercih ediyorum ben. Yaklaşık beş altı tane biberim var. Onları ince ince doğradım. Bir büyük soğan kullanıyorum. Soğanlarınız ufaksa iki soğan kullanabilirsiniz. Onu yemeklik doğradım. Ve de üç tane domatesin kabuğunu soyduktan sonra onları da küp küp doğradım. Bir yemek kaşığı domates salçam var. Yaklaşık dört beş yemek kaşığı kadar sıvı yağ kullanıyorum. İsterseniz biraz tereyağı da ilave edebilirsiniz. Ve de dört tane lavaş kullanıyorum. Malzemelerimiz bu kadar. İlk önce kıymayı kavurarak işe başlayacağız. Ondan dolayı tavanın altını açıyorum. İyice kızdığını göreceğim. Ondan sonra kıymayı içine alacağım ve kavuracağız. Yağ güzelce ısındı. Şimdi içine kıymayı alıyorum ve de pişene kadar kavuruyorum. Kıyma tamamdır. Şimdi üzerine soğanı alıyorum. Biberleri ilave ediyorum ve bir beş dakika daha kavuruyorum. Biber ve soğan da tamam. Şimdi içine salça ilave ediyorum. Kırmızı biber ilave ediyorum. Tuz ilave ediyorum. Siz isterseniz kullanmak istediğiniz farklı baharatlar varsa onlardan faydalanabilirsiniz. Karabiber ilave ediyorum ve tekrar kavuruyorum. Salçayı da kavurduktan sonra şimdi içine domatesi alıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum ve de kısık ateşte bir on dakika domatesler de pişene kadar bekliyorum. Eğer siz de böyle benim gibi lavaştan pratik lezzetler yapmayı seviyorsanız o zaman kadınlar bilir nokta com'da da böyle çok pratik hazırlayabileceğiniz lavaş börek tarifim var. Ona da mutlaka bakmayı unutmayın. Kadınlar bilir nokta com çok eğlenceli farklı içerikleri bulabileceğiniz bir web sitesi. Ona da üye olmayı unutmayın. Bir on dakika pişsin, ondan sonra her şeyi birleştirelim. Kıyma domateslerle birlikte yaklaşık bir on dakika pişti. Ben bu yemeği yaparken hiç su eklemiyorum. Zaten kısık ateşte pişirdiğim zaman domates suyunu bırakıyor. Domatesin suyunu da pişiriyorum ki böyle iyice e, tadı yoğun olsun diye. Ama isterseniz biraz su da ekleyebilirsiniz. Şimdi yapacağımız işlem çok basit. Önüme bir tane servis tabağı aldım. Üzerine bir tane lavaş alıyorum. Lavaşı da hiç ısıtmıyorum çünkü zaten sosu dökünce ısınıyor. Ee, eğer sulu sulu yaparsanız, yalnız biraz daha sulu olsun derseniz o zaman çukur bir kase kullanmanızı tavsiye ederim. Aksi takdirde bunda biraz zor olur. Şimdi bir kat hazırladığımız kıymalı harç, bir kat lavaş olacak şekilde her şeyi güzelce diziyorum.
Ve pratik Kayseri yağlamamız hazır. Çok çok güzel, çok iştah açıcı gözüküyor. Bunu servis ederken aynen pasta gibi dilimlere bölebilirsiniz. Herkes kendine şöyle minik üçgen rulolar yapıp lezzetini, tadını çıkartabilir. Umarım bu tarifim hoşunuza gitmiştir. Eğer denerseniz Instagram'da fotoğrafları benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Eğer kanalıma hala abone değilseniz yüzlerce birbirinden farklı tarif için lütfen hemen abone olun. Farklı videolarda görüşeceğiz. Hoşça kalın.